Burdur Valisi Türker Öksüz, üniversite sanayi işbirliğini teşvik etmek amacıyla hizmet veren MAKÜ BAKA Teknokent Genel Kurul toplantısına katıldı. Burdur Valisi Türker Öksüz, MAKÜ BAKA Teknokent A Ş Genel Kurul toplantısına katıldı. Üniversite sanayi işbirliğini teşvik etmek amacıyla hizmet veren MAKÜ BAKA Teknokent, başta Ar-Ge faaliyetleri olmak üzere nitelikli iş gücü piyasası oluşturmak, öğrencilerin ve akademisyenlerin doğrudan özel sektöre, ekonomiye katkıda bulunmasını sağlamak amacıyla hizmet ve çalışmalarını sürdürüyor. Göreve başlayışının ardından ilk kez MAKÜ BAKA Teknokent toplantısına katılan Vali Öksüz, toplantının başında Teknokent tarafından Burdur'da yürütülen çalışmalarla ilgili kapsamlı briefing aldı. Toplantı sonrasında Teknokent hizmet binasını gezerek incelemelerde bulunan Vali Öksüz, Kuluçka Merkezi ve tasarım atölyelerinde yapılan çalışmalarla Teknokent bünyesinde faaliyet gösteren firmalar hakkında bilgi aldı. İncelemeleri sırasında Vali Öksüz'e Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Dalgar, Burdur Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Yusuf Keyik, Teknokent Genel Kurul üyeleri ve idari personel eşlik etti.